Hera. Otur. Aferin Hera. Al Hera. Hayır Hera. Hayır. Hayır Hera. Onu yiyemezsin. Bunu yiyebilirsin. Bunu yiyemezsin Hera. Hayır. Hayır Hera. Hayır. Onu yiyemezsin Hera. Bunu yiyebilirsin. Aferin kızıma. Bunu da ye. Hayır Hera. Bu burada duracak. Hayır. Hı. Al Hera. Hayır Hera. Gel. Yat Hera. Hadi bakalım. Gel. Yat. Yat. Yat bakayım. Yat mı? Yat Hera. Oturma, yat. Hera yat. Yat kızım. Yat. Yat kızım. Yat. Aferin. Aferin. Kalk Hera. Otur. Hayır öyle. Al ye Hera. Hadi bunları da ye. Ye Hera. Gel. Al. Ye Hera. Onu da ye. Bunu yeme Hera. Bekle. Tamam Hera. Buraya bırakıyorum. Hayır Hera. Hayır. Hayır Hera. Bunu bekle. Bekle Hera. Hayır, tamam mı Hera? Bekleyeceksin. Tamam. Ye Hera. Aferin. Al.